Bakın değerli arkadaşlar. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Ülkedir, ülkedir. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Şey, e, ildir. Olağanüstü güzel bir çabası var bu konuda. İl başkanımızın ifadesine göre Türkiye'de sekizinci sırada ihracatta. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Ülkedir, ülkedir. Bakın değerli arkadaşlar. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Şey, e, ildir. Olağanüstü güzel bir çabası var bu konuda. İl başkanımızın ifadesine göre Türkiye'de sekizinci sırada ihracatta. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Bakın değerli arkadaşlar. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Şey, e, ildir. Olağanüstü güzel bir çabası var bu konuda. İl başkanımızın ifadesine göre Türkiye'de sekizinci sırada ihracatta. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir.